Arkadaşlar, notalar çok önemli müzik için. Ama müziğin temelinde ritim vardır. Ritim dediğimiz olay süre. Hangi notayı ne kadar süre uzatacağız? Bunu bilmemiz lazım. Notayı bilmemiz lazım. Süreleri bilmemiz lazım. Kalıpları bilmemiz lazım ki doğru bir müzik çıkarabilelim ortaya. Şimdi temel olarak bir vuruşluk dediğimiz, adı dörtlük nota olan bir vuruşluk notadan başlayalım. Şu anda şekilde gördüğünüz bir vuruşluk nota. Bunu dizeyin, dizek dediğimiz bu beş çizgiden oluşan var ya, şu aşağıda görünen. Bu dizeyin neresinde olursa olsun bizim süremiz bir birim vuruş. Hani matematikte bir birim kare vardır. Karenin büyüklüğü küçüklüğü önemli değildir. Müzikte de bir birim vuruş vardır. Onun birim vuruşun mesela hızlı olması ya da yavaş olması çok önemli değil. Çünkü bu hızlılık yavaşlık şarkıya göre değişir. Hareketli şarkılarda çok hızlı geliyor. Ya da yavaş şarkılarda, slow şarkılarda daha ağır geliyor. Ama birim vuruş değişmiyor. Aynı matematikte birim kareleri nasıl değişmiyorsa boyutu hiç önemli değil. Ama bir birim kare var. Müzikte de bir birim süre var. Aynı şekilde bu sabit gidecek. Bir birim vuruş. Yani süre olarak da baktığımızda vurup çıktığı süre, bakın başlıyor, inip kalktığı toplam süre. Buradan başlayıp buradan başlıyoruz. Buraya inip geri çıktığı toplam süre. Bu süre bir vuruş dediğimiz dörtlük nota. Hani az önce biz sayıyorduk ya, son, iki, üç, dört diye az önceki çalışmalarda. Burada aslında her birinde bir dörtlük nota sayıyorduk. Yani bir vuruşluk nota sayıyorduk. Ve biz her e, notada iki adım demiştim ya. Aslında iki tane dörtlük nota kullanıyorduk. Yani iki tane bir vuruşluk nota kullanıyorduk. O her adım dediğimiz aslında bizim bir vuruşluk notaydı. Şimdi üçüncü teldeki solden birinci teldeki sole kadar her notada iki tane dörtlük nota, yani iki tane bir vuruşluk nota yaparak tekrardan çalışmamızı yapalım. Başlıyoruz. Son, iki, üç, dört. Sol, sol, la, la, si, si, do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, sol. İşte bu kadar. Dörtlük notayı öğrendik. Hani demiştik ya, bir vuruşluk notamız, bizim birim vuruşumuz elimizin inip kalktığı süre demiştik. Yani her vuruşta la, si, do, re, mi gibi inip kalktığı süre. Bir de bizim ikilik notamız var. Yani iki vuruşluk nota. Bunda ne yapacağız? İki vuruş süresince uzatacağız. Yani la, Si, do gibi. Yani bizim dörtlük notamızın süre olarak tam iki katı. Yani bir vuruş olarak mi, fa ve sol yapacağım. Ve bir de iki vuruş yapacağım. Bakın şu anda ritmi duyuyorsunuz. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, sol. Ya da her bir notada iki vuruş, iki tane dörtlük nota yapayım. Az önceki gibi. Son, iki, üç, dört. Mi, mi, fa, fa, sol, sol. İkilik notayı nasıl kullanacağız? Bu arada şekil aşağıda, şekli içi boş olacak onun. İki vuruşluk olursa ne olacak? Bakın ritim aynı ritim. Hızı aynı. Başlıyorum. Son, iki, üç, dört. Mi, fa, sol gibi. İki vuruş o şekilde olacak. Şimdi küçük bir çalışma vereceğim size. Notaları aşağıda yazıyor. Önce notaların isimlerini öğrenin. Gerekirse bir kağıda yazın. Ve önce notaları okuyun. Önce bir solfej yapalım aşağıdaki notalardan. Ritmi sayarak, elimle sayıyorum. Ritmi zaten duyuyorsunuz. Ayağımla yapıyorum bu arada, görmüyorsunuz siz onu ama. Ritmi sayıyorum ben. Son, iki, üç, dört. Sol, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, sol, mi, fa, fa, mi, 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 re, mi, mi. Gördüğünüz gibi ilk notamız neydi bizim? İçi boştu. İkilik notaydı. Ne yaptım? Onu uzun tuttum. Sol. Bir sonraki notamız dörtlük notaydı. Yani bir vuruşluk notaydı. Bir vuruşta sol, mi. Devamındaki mi de dörtlük notaydı. Şimdi önce okuduk. Sonra ne yapıyoruz? Gerekirse aklımıza kalsın diye iki kere üç kere okuyalım. Sol, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Gerekirse iki kere üç kere okuyalım. Çalmaya başlayacağız ama yavaş yavaş. Hazır. Sol notamız neredeydi bizim? Birinci telde, üçüncü perdede. Bu dize buradaki yazılan sol. Son, iki, üç, dört. Sol, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, sol, mi, fa, fa, mi, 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 re, mi, mi. Parçamızın tamamı bu. Bunu hızlı çalarsanız, bu çok önemli değil. Her zaman ne diyoruz? Önemli olan hızlı çalmak değil, önemli olan doğru çalmak. Ve sloganımız neydi? Ne kadar yavaş çalarsan o kadar doğru çalarsın. Bunu biz parça parça alalım. Bunu kafanızda bölün. İster tamamını ikiye bölün, ister dörde bölün, ister sekize bölün, siz bilirsiniz. Ya da iki ölçü iki ölçü gidin. Mesela sol, sol, mi, bir ölçü bitti. Fa, fa, mi, iki ölçüyü bitirdik. Bu ölçü çizgileri. Şimdi renklendirdim orayı. Onların her biri ölçü çizgisi. Şimdi iki ölçü olarak gidin. Tekrar alın. Sol, sol, mi, fa, fa, mi. İki ölçü yaptık. Tekrar edin. Sol, sol, mi, fa, fa, mi. Bunu ne kadar tekrar ederseniz, doğru da yaptığınız halde ne kadar tekrar ederseniz o kadar sağlam olur. O kadar sağlamca oturmuş olur. Onun için bol bol tekrar edin. İlk iki ölçüyü yaptık. Sonra üçüncü ölçü ve dördüncü ölçü. Fa, fa, mi, fa, mi. Tekrar alın. Fa, fa, mi, fa, mi. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu da iyice oturtturduk. Birinci ve ikinci ölçüyü birleştiriyoruz. Son, iki, üç, dört. Sol, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Çok güzel. Bunu tekrar edin. Diğer ölçüleri de. Zaten beşinci ölçüyle birinci ölçü aynı. Altıncı ölçüyle ikinci ölçü aynı. Bunları tekrar edin. Baştan çalın ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Ama son kez parçayı çalıyorum sizler için. Gerekirse e, ben bu son çalmamda videoyu durdurun. Son çalmayı hep beraber yapalım. Videoyu durdurun, siz bir çalışın. Çok güzel. O zaman beraber yapıyoruz. Hazır? Son, iki, üç, dört. Sol, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, sol, sol, mi, fa, Fa, mi, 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 re, mi, mi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ne kadar tekrar o kadar sağlam olur. Ne kadar yavaş o kadar çabuk öğreniriz. Önemli olan hızlı çalmak değil, önemli olan doğru çalmak. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.